Şu an Karahisar köyünde pancar hasadındayız. sekiz dönüm, yaklaşık sekiz dönüm bir pancar ekilişimiz var bu sene. Ama bu sene ot mücadelesinde çok zorlandık. Her yağmurdan sonra tekrar yeni bir ot çeşidi çıktı. İlaç da atsak, çapalatsak da bilhassa çapalatma ve işçi maliyetlerimiz çok arttı. Artı aşırı sıcaklardan bu sene bir verim düşüklüğümüz var. Diğer yıllara göre birkaç ton daha eksideyiz.
İklimsel.
İklimsel şartlar, sulasak da olmadı. Bakalım kısmetimizde artık çiftçi üstü açık bir iş yapıyoruz. Kısmetimizde ne varsa.
Dekara ne kadar bu sene aldınız?
Ee, şu an gördüğümüz yedi, yedi ton civarlarındadır. Yani yedi tonu geçeceğini tahmin etmiyoruz.
Yani evet öyle yedi ton gibi.
yedi ton gibi bir ürün bekliyor.
Ya maliyetlerimiz de e, şey e, yükseldi. E, sulama masrafı şimdi Hamzadere'den sevindik su geldi. Dekar maliyeti iki yüz elli lira mı?
iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira dekarı sulama.
E artı akaryakıt,
Tabii mazot, gübre desen şu an şu anki günümüzde sekiz sekiz buçuk lira diyorlar.
gübre <laughs> sekiz sekiz buçuk lira.
Yani bu işin içinden nasıl çıkılacak?
Yani hesap yaptığımızda bir daha ekmesek mi diyoruz.
Hiç. Aynen öyle.
<laughs> Ama başka bir iş yapacağız. Toprağımız var. Değerlendirelim diyoruz.
Ya üretelim istiyoruz ama
Yani bir katma değer olsun.
bilmiyoruz artık yani büyükler ne ne diyecek bu işlere.
Taban fiyat yeterli mi?
Taban fiyat şey olarak bu maliyetlere göre yetersiz. Yani bu pancarın taban fiyatı siz de takip etmişsinizdir. Asata yakın açıklıyorlar artık her şeyi.
Hı hı.
Yani önceden bir açıklama olsa
Evet, ona göre ekiliş yapacağız.
Ne kadar açıklandı bu sene?
ona göre e, bu sene dört yüz yirmi lira şey verdi Türk Şeker. Alpullu bin bir gıda da şey yaptı, on beş kuruşta prim verdi bize. Yani dört yüz otuz beş gibi on altı polar şeker.
dört otuz beş. Ha, bir dahaki yıl için altı lira fiyat açıklandı.
De altmış kuruş.
altmış kuruş.
Onu da sürpriz oldu bizim için yani.
Bizim için sürpriz oldu. <laughs> O yüzden diyoruz hani seneye, hani çiftçinin karnını yarmışlar, seneye çıkmış. <laughs> Biz de umudumuz seneye.
Aynen.
Peki verimler iyi olursa bir dekardan ne kadar alınıyor?
Tabii. Ya on ton, daha önce on ton civarları alıyorduk.
Ya iyi bakarsan tabii.
on, on bir.
Ha, gerçi bu yerimiz de bayır ama ovadan on tonları geçiyorduk.
Tabii.
Yani on ton civarlarındaydı. Hani o altı yüz altmış kuruşta olursa e, polarlarımız da on altı polarda e, yakla-, yakalayabilirsek şeker oranlarını o zaman için iyi.
Tabii on altı polar için.
Tabii ki bir dahaki yılki maliyetleri bilemiyoruz. Bu yılki gibi ani artışlar olursa
Yani e, hiç işin içinden çıkılacak gibi değil yani.
şu an mazot fiyatlarını <laughs> görüyoruz zaten. E, gübre fiyatları ona keza.
Yani ona keza. Allah Allah'a yardımcısı olsun çiftçinin, ne diyelim.
<laughs> Aynen.